Et la nuit, je pleure des larmes.
Hello my friends, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Ben Ebru. Bugün sizlerle birlikte Temmuz ayı bullet journal'ımı planlayacağız. Ee, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu video, bu video ilginizi çekmezse özür dilerim. Ama şey, e, Temmuz ayı bullet journal'ımı planlıyordum ben. Ve bir anda aklıma geldi, dedim ki Ebru dedim video çeksene, belki e, buna ihtiyacı olan insanlar vardır. Yani bullet journal tutmaya çalışmaya çalışan ya da bullet journal nasıl yapabilirim diye. Ondan bu videoyu çekiyorum. Yani ilginizi çekmiyorsa özür dilerim sizden öncelikle. Ben konuşayım, siz arkada videoyu izleyin. Şaka yaptım, böyle yapmayacağım. Yani siz videoya başlayın. Öncelik olarak sürekli kapağı yaparım. Kapağı genelde hep sade tutmaya çalışırım. Bir de sade tutmaya çalışırım yani. Genelde bir özelliği yok. Çünkü böyle göze hoş gelsin diye. Temmuz'da da doğum günüm var. O yüzden tatlış bir renk kullanmak istedim. Şimdi de takvim için kareler çiziyorum ama elimden kaynaklı biraz göremeyebilirsiniz ama bir sürü kare çizeceğim. Görün yani, bakın kareler çiziyorum. Ondan sonra kareler bittikten sonra da ım, renk ayırıyorum ki üstüne işte pazartesi, çarşamba, perşembe, cuma diye yazabileyim. Burada da işte yaz renklerini seçtim. Öyle. Yine elimden kaynaklı göremeyeceğinizi düşündüğüm için sayfayı yan çeviriyorum ve işte günleri yazmaya başlıyorum. İngilizce yazıyorum çünkü İngilizcem biraz daha gelişsin istiyorum. O yüzden İngilizce yazıyorum. Yani beni linçlemeyin lütfen arkadaşlar. Sonra günlerin sayılarını yazmak için Faber-Castell'in metalik kalemiyle günlerin köşelerine çizgi çekiyorum. Onun üstüne de sayı yazacağım. Sayıları yazdıktan sonra yedi Temmuz Salı gününe doğum günüm olduğu için birthday yazıyorum. Onu da İngilizce yazıyorum yani. Daha önce söylemiştim neden İngilizce yazdığımı. Ve on altıncı yaş günüm olduğu için on altı yazma kararı alıp on altı yazıyorum. Yaşasın, çok mutluyum. Ondan sonra her ay izlediğim filmler için bir köşe hazırlamayı düşünüyorum. Yani hep hazırlıyorum ama genelde az film izliyorum. Çünkü genelde dizi ve anime izliyorum. Ama animeleri de filmlerin yerine yazabiliyorum köşelerine. Her neyse işte mavi kalemle movies yazıyorum. Sonra siyahla da üstünden geçeceğim ama orayı tam çekememiş. O yüzden özür dilerim şimdiden. Ondan sonra filmleri içine yazmak için yuvarlaklar ekliyorum. Genelde televizyon ya da film şeridi gibi yapıyorum ama bu sefer çok üşendiğim için yuvarlak yapmayı tercih ettim. Filmleri yazdıktan sonra da başka bir kalemle e, okuduğum kitapları yazmak için şekil çiziyorum. Gene elimden göremiyorsunuz, özür dilerim. Onu ayarlamaya çalışmam lazım. Ama pek beceremiyorum. Bunu yapmak iki defa aklıma geldi. Böyle arkasına çizgi çekip üstüne kitap yazmak. Yani books yazıyorum. Gene İngilizce yazıyorum. Ay, linçleyeceğiniz diye beni o kadar korkuyorum ki gerçekten. Ama işte dediğim gibi kitapları, bu ay okuduğum kitapları oraya yazıyorum. Bu sayfa en sevdiğim sayfalardan biri çünkü playlist sayfası. Dinlediğim, çok aşırı dinlediğim ve çok sevdiğim şarkıları buraya yazıyorum. Allah'ım gene elimden görmüyorsunuz. Kıracağım şimdi elimi.
Öyle yani playlist yazıp oraya şeritler çekmeye başlayacağım. Burada yine playlist sayfasında morla çizgiler çekip, yani adını onun dış şeyini hazırlayıp siyahla kare kutu içine alıyorum ki tabi biraz da küçük oldu ama ben onu ayarlayabiliyorum. Yani yazım, yazım ister zaman küçük, ister zaman büyük yapabiliyorum. O yüzden çok sorun etmiyorum. Playlist köşesi dediğim gibi en tatlı ve en hoşuma giden, e, köşelerden biri. O yüzden öyle. Şimdi yine bir o kadar sevdiğim sayfaya geçiyoruz. E, ruh halim. Mood tracker. Tracker doğru mu okuyorum bilmiyorum ama bu sayfada çok hoşuma gidiyor. Çünkü ay sonunda ne kadar nasıl hissettiğimi görüyorum ve kendime acıyorum. Mood tracker'ımın güneşli olmasını isterim. Çünkü gene yaz ayı olduğu için otuz bir tane güneş şeysi yaptım. Burada da işte güneşi hangi renge boyayacağımı karar veriyorum. Mutlu, üzgün, kızgın, hasta. Genel olarak ajandam bu şekilde oluyor. Bu sayfayı da videoları falan yazmak için kullanıyorum genelde yüklediğim. Tatlı bir sayfa bence. İşte yüklediğim videoları buraya koyuyorum. Burada işte yakınlaştırıyorum ama gördüğünüz yaparken daha da yakından görün istedim. Kısa gibi geldi video ama bu kadar yani yaptığım sayfalar. Umarım beğenmişsinizdir. Temmuz ayı Bullet Journal'ım bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Ee, başka çok hızlı bir kapanış oldu. Ee, daha nasıl videolar görmek isterseniz aşağılara yazabilirsiniz ve iki yüz on beş abone için teşekkür ederim gerçekten. iki yüz abone özel bir video çekmeyi tabii ki çok istiyorum ama hala aklımda bir şey yok. iki yüz abone özel ne yapabilirim? Aşağıda yorumlara yazabilirsiniz. London goodbye.
Dans mon esprit tout divague, je me perds dans tes yeux, je me noie dans la vague de ton regard amoureux. Je ne veux.